Türk milletinin bugün bile iki bin yirmi yılında bile Atatürk'ün öldürülmesi iddiasını ya hep birlikte sarılalım, kim öldürdü? Demin sordunuz ya, kimin menfaati var? Ya bunu sormayan bir millet haline geldi Türkiye. Ondan sonra e, iktidar ve muhalefet arasında Atatürk dedi demedi kavgası gibi basit bir yere indirgenmeye çalışıldı. Ya Atatürkçülerin e, Atatürk'ün Atatürk'ü tanıdıklarını zannetmiyorum ben. Mesela siz biliyor musunuz ki Atatürk mesela bizim mahallede Atatürk'ün şu sözlerini bilmezler, şu ilkelerini bilmezler. Atatürk kuvvetler ayrılığı ya da kuvvetler birliği konusunda ne demiştir mesela? Atatürkçülerin çoğu şöyle düşünür. Öyle düşündüğünden yüzde yüz eminim. Atatürk kuvvetler ayrılığından yanaydı. Atatürkçüler böyle düşünüyor. Hayır, yazdım, belgeleri var, kitap haline getirdik. Türkiye'de bizim mahalle diyeyim ki rahat anlaşılsın. Ben öyle mahalleci falan bir insan da değilim. Hele akademik kırk yıllık gazeteciliğin yanı sıra akademik çalışma yaptıktan sonra o akademik disiplinle böyle basit kalıplara kendimi sokmam. Onun için rahat konuşuyorum. Şimdi e, ama rahat anlaşılsın diye bizim mahalle diyeceğim. Bizim mahallede Atatürk'ü anlamayıp Atatürk'ü e, sahiplenmeyen insanlar var. E, biliyorsunuz ünlü bir Fransız düşünür ve siyaset kuramcısı var, Montesquieu.
Evet.
Atatürk on yedinci yüzyılda yaşamış olan bu Montesquieu'yu inceliyor, okuyor ve kuvvetler ayrılığı ya da kuvvetler birliği konusunda Montesquieu'ya ağır sözler söylüyor yazılı olarak. Ee, hani kaynakçalı kitap diyoruz ya, benim kitaplarımdan bir tanesinde gizli sözlerde okuyorum. Diyor ki Atatürk, kuvvetler ayrılığı değil, kuvvetler birliği vardır ve sahibi de millettir. Birkaç değişik kaynakta birbirine benzer sözler var. Ben bütün o kaynaklardakini yan yana koydum. Bir tanesini okuyorum. Hepsi hemen hemen aynı. Diyor ki, bence kuvvetler ayrılığı esaslı bir şey değildir. Biliyorsunuz kuvvetler ayrılığı bugün e, Atatürkçü kesimler beni tefe koyabilirler. Bunu sen niye gidip C N N T V'de söylüyorsun diye. Ama e, tarih yapana, tarih yazarı olarak bizler sadık kalmalıyız Atatürk'ün vasiyeti.
Kaç yılında bu sözü söylemiş Atatürk?
Diyor ki kuvvetler ayrılığı esaslı bir şey değildir. Kuvvetler ayrılığı esasını koymuş olan insanlar dahi dahi esasen kuvvetlerin bir, birliğine inanırlar. Yarım paragraf, biraz sabrınızı rica ediyorum. Çok kısa ama. Fakat kuvvetler birliğini sağlamaktan, kuvvetler birliğini savunuyor Atatürk. Kuvvetler birliğini sağlamaktan aciz oldukları için mevcut şekilleri esas alarak zorbalara, zorbalarla mazlum, mazlum milletlerin yaptıkları pazarlık sonucunda ortaya çıkmış bir sistemdir diyor. Bir daha söylüyorum, başka bir metinde de şöyle diyor. Zorbalarla zulüm altındaki milletlerin yaptıkları pazarlık sonucunda ortaya atılmış bir, ortaya atılmış bir görüştür. Montesquieu bu teorisini yaparken dünyada mevcut modellerden birini aramış ve onu İngiltere'de bulmuştur. Ee, Çok ağır bir sözü var. Diyor ki Montesquieu teorisine, teorisine kendi millet ve memleketinde Montesquieu teorisini kendi milleti ve memleketinde uygulama yeri aradı. Yalnız orada kuvvetin ikiye ayrılması yeterli görülmedi. Yani İngiltere'de bir bağımsız kuvvet daha icat olundu. Adli kuvvet dendi buna diyor. Bu e, çok ağır bir söz var. Bir dakika onu da bulayım. Yani kuvvetler e, ayrılığıyla ilgili. Bu, bunların bir kısmı da bu arada e, Genelkurmay'ın da vaktiyle yayınladığı kitaplar da var. Arı, Arı İnan, Profesör Arı İnan'ın yazdığı kitaplar da var.
Evet.
E, yani normal e, milletler, şöyle özetleyeyim bunu, vaktinizi almayayım.
Peki.
Kuvvetler ayrılığı önemlidir, e, önemli değildir. Kuvvetler birliği önemlidir. Kuvvetler birliğini gerçekleştiremeyenler bunu yaparlar diyor.
Peki.
Atatürk yönetimi de Kuvvetler Birliği'ne dayanıyordu.
Ee, ne zaman söylemiş diye soruyor Nedim Şener. Onu da e, tarih olarak ve e, hani not olarak iletebilirseniz.
Nedim, Nedim'e söyleyeyim.
Ya erken zamanda mı, son dönemde mi?
O
Erken zamanda mı son dönemde mi diye soruyor.
Erken zaman.
ta, tam olarak tarihini söyleyeyim. Az, az önce adını verdiğim kitaplarda da var ama bu asıl Atatürk'ün bütün eserleri kitabında da var. Atatürk'ün bunu söylediği e, tarih on altı on yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç gecesi İzmit Kasrı denen, İzmit Kasrı görüşmeleri denen görüşmede Atatürk'ün annesi vefat etmiş, haber veriyorlar, annen öldü, anneniz öldü diye. E, cenaze diyor ki insani bir durumdur ama ben burada memleket meselesi görüşüyorum diyor.
Peki.
İstanbul'dan İzmit'e çağırdığı gazetelerin genel yayın yönetmenlerine bunu anlatıyor. Atatürk'ün bütün eserleri ciltleri arasında da var.
Çok teşekkürler.
Bu konuya döneceğim. Atatürk kendisine yanlış tedavi uygulandığını fark ediyor o haliyle.
Ama siz bu bilerek yapıldığını söylüyorsunuz bu yanlış tedavinin anladığım kadarıyla.
Zaman zaman dolma... Kesinlikle, kesinlikle Atatürk'e yapılan her şey, Atatürk'ün yalnızlaştırılması, Atatürk'ün e, hasta yatağında yatarken kimseyle görüştürülmemesi, Atatürk'ün e, e, hastalığı sırasında tutulan nöbet defterleri var. Onları okudum baştan sona. Atatürk'le ilgili İnönü'nün anılarını baştan sona okudum. Çok ciddi anılar. Atatürk, şey İsmet İnönü e, o dönemle ilgili anılarını galiba Yapı Kredi yayınlarından çıkmıştı. E, iki cilt halinde. Mesela İsmet İnönü'nün, ben burada İnönücülük, Atatürkçülük kavgası da çıkarmak istemiyorum ama Atatürk ne diyor? Tarihi yapanlar ve yazanlar, e, tarihi tar, tarih yazanlar tarih yapanlara sadık kalmalıdır. Atatürk'ün vasiyeti, Atatürkçüyüm diyen insanlar buna sahip çıkmalıdır. Ama bizim mahalle dediğim mahallede Öyle bir masalcılar çıktı ki e, Atatürk kitapları yazıp bir tane dipnot koymayan, arkasına işlediği, incelediği kaynakları koymayan, e, eften püften kitaplar yazan ve o kitaplara milyonların sahip çıktığı masalcılar çıktı. Tıpkı karşı mahallenin masalcıları olduğu gibi Atatürk masalcıları var bugün Türkiye'de. Atatürk'ten ekmek yiyor. Kardeşim, Atatürk hepimizin, benim değil. O da yazabilir kitap. Ama bana kaynak göstereceksin. Atatürk şunu yaptı, bu oldu dediğin zaman kimden aldın?
Peki.
Atatürk'ün arkadaşı mıydın? Gözünle mi gördün? Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Şimdi Atatürk kendisine e, yanlış tedavi uygulandığını fark ediyor. O hasta haliyle bunu manevi kızı ve Türkiye'nin ilk sosyologlarından çok önemli Afet İnan'a yazıyor. Atatürk'ün sosyolog yaptığı, yeni bir toplum inşa eden Atatürk'ün bir toplum bilimciyi manevi kızı yapması ya da onu o alanda yönlendirmesi de çok önemli ve moda deyimle manidar. Ona mektup yazıyor. Diyor ki Afet, bana diyor yanlış uygulama, bana yapılan yanlış uygulama sonucu hastalığım ilerlemiştir diyor. Bu, bu Afet İnan'ın anılarında var. Bakın Atatürkçü geçinenler Atatürk'e ne yapmışlar ve manevi kızına. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Afet İnan'ın kitabı iki baskı yapıyor. Kim, hangi yayın evi tarafından? Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu yayınları arasında iki kere baskı yapıyor. İki baskıda da Atatürk'ün bu sözünü sansürlemişler. Yok. Yani Afet bana yanlış tedavi yapıyorlar, hastalığım ilerledi sözü adamcağız yalnız kalmış. Etrafı kuşatılmış. O not defterlerini söylüyordum demin.
Evet.
Kim girdi? iki dakika kaldı, beş dakika kaldı. Bunların hepsinin ayrıntısı var. İnönü'nün anılarını söylüyordum.
Nöbetçilerin.
Onu da bağlayayım. İnönü, İnönü her şeyi yazmış, yazmış.
Evet, lütfen. Sonra biraz da diğer konuklarımızı duyalım.
Şu, tabii tabii.
Afet İnan'ın
Tabii.
Nedim Bey'in bir sorusu var.
Şu,
Çok özür
Peki,
şunu merak ettim.
dilerim Sayın Cevizoğlu.
Afet İnan'ın
Bir dakika Ned, Nedimciğim, Nedimciğim bir dakika. Şunu söyleyeyim şu cümleye sonra. Şimdi İnönü on Kasım'da ne yazmış diye merak ettim. Herkes merak eder değil mi? Gün gün not almış. Eski askerlerde böyle günlük tutma alışkanlığı var. Çok güzel Atatürk de tutmuş, e, yazmış. E, İnönü'nün on Kasım'da ne yazdığını merak ediyorum ben. Siz biliyor musunuz? on Kasım günü İsmet İnönü silah arkadaşı, ondan sonra gelen Cumhurbaşkanı ne yazmış olabilir? Çok üzüldük mü? Büyük önderi kaybettik mi? E, arkadaşımı, silah arkadaşımı kaybettim.
Ne yazmış?
Türkiye, dünya büyük. Ne yazmıştır? Mesela ne geliyor aklınıza?
Yani söylediğiniz cümlelere benzer ifade.
Hiçbir şey yazmamış olabilir mi? Hiçbir şey yazmamış olabilir mi?
olabilir.
Olabilir diyor Nedim Şener.
Yazmamış. İki cilt kitabı, iki cilt kitabı didik didik ettik. Zaten didik didik etmeye gerek yok. Tarih sırasıyla bakıyorsunuz. dokuz Kasım'da bir şey yok. on Kasım'da bir şey yazmamış. on bir Kasım'da. Oralar boş. Şimdi bu siroz tedavisi o tarihte bilinemez miydi? Efendim bilinemiyordu. Bugün seksen yıl, yüz yıl sonra bunu söylemek kolaydır diyenler olabilir. Kesinlikle yanlış böyle düşünen olursa.
bin dokuz yüz otuz altıda, yani ölümünden iki yıl önce Atatürk'ün iki tarz doktoru var. Bir müdavimleri var, bir de dışarıdan gelenler var. Dışarıdan gelen doktorlarından biri Doktor Asım Arar yazıyor anılarında. Aynen şöyle söylüyor. Atatürk de, yani tespit etmiş Atatürk'ün sirozunu herkes efendim strestir, Yalova'ya Kaplıca'ya gönderelim. Atatürk kaşınıyor her tarafı karaciğer hastalığı nedeniyle. Böyle kan oturacak kadar kaşınıyor, bacakları, vücudu bu kadar kriz, kaşınma krizi geçiriyor. Ve adamcağıza diyor ki sözde doktorları, sözde doktorları, o doktorlar da aslında özgeçmişlerine araştırdım, baktım, profesörler çok başarılı özgeçmişleri var ama biz neler gördük? Yani şu doktor haindir demek şu anda yakışmaz.
Peki. Evet.
Ama diyorlar ki Yalova'ya efendim Kaplıca'ya. Şunu söylüyorum, bitiriyorum.
Lütfen.
Asım Arar diyor ki Atatürk'teki öldürücü hastalığın başlangıcını hemen hemen bin dokuz yüz otuz altı senesinin sonlarına kadar geri götürmek yanlış bir düşünce addedilemez. Yani otuz altıda ben keşfettim bunu diyor.
O.
Fakat başlangıçta görülen bu ufak tefek delil ve emareleri bir karaciğer kifayetsizliğine bağlamak kimsenin aklına gelmemiş ve suretle sevgili Atatürk kendisini bekleyen mukadder akibete doğru sürüklenip gitmiştir. Peki kendisi görmüş de ne yapmış Asım Arar? Diyor ki
Ne yapmış?
Atatürk'ün ben koyduğum bu teşhisi diyor Atatürk'ün etrafındaki tırnak içinde icap edenlere anlattım. Atatürk'ün yakınındaki selahiyetli kimseler böyle bir ihtimalin mevcut olmadığını söylediler diyor. Atatürk'ün hastalığını iki yıl bir kere bile bile geciktirmişler. Bu en somut belgelerden biri.
Atatürk öldürüldü ve biz bunun üzerine hiç gitmedik. Ee, bizim mahallede olanlar çoğunlukla buna kulaklarını tıkadılar diyor. Nedim Şener Afet İnan'la ilgili.
Masal anlatıyor bizim mahalledekiler, masal.
Peki.
Masal yazıyorlar. Ve bu kitlede, Atatürkçü kitlede masallara meraklı. Her ülkedeki kitle masal peşinde koşar, <clears throat> hikaye peşinde koşar. Ama Atatürkçülükte bunu yapılmaması lazım diye düşünüyoruz. Maalesef oluyor.
Peki Nedim Şener Afet İnan'la ilgili bir soru var galiba.
E, Afet İnan'ın anılarındaki o cümlenin orijinali nerede Hulki Bey? Yani o eğer tarih kurumunda...
Afet İnan'ın var. Afet İnan'ın e, bin dokuz yüz seksenden önce yayınlanan kitabında var.
Evet.
O bin, e, Kenan Evrenler'in döneminde basılan iki baskıda yok ya.
Evet.
Ondan sonra basılan baskıda da var. Afet İnan'ın kitabında var yani.
Şu anda var. Peki sizin düşüncenize göre veya evet. araştırmalarınız Mustafa Kemal Atatürk'e yanlış tedavi yöntemiyle öldürüldü diyorsunuz. Bunun arkasında e, kim var? Sorusunun cevabını bulabildiniz mi?
Nedimciğim, bir şey söyleyeyim. Bazen insanlar bazı soruların cevabını bulmak istemiyorlar, biliyor musun?
Anlıyorum abi.
Yani e, korku,
Ne anladınız?
Anlıyorum.
korkutucu bir gerçekle korkutucu bir gerçekle karşılaşabiliriz diye düşünüyor. E, daha sonra Salih Bozok'un intihar girişimi var biliyorsunuz. Başyaveri.
Evet.
Onun da çok şüpheli olduğunu düşünüyorum. Baştan aşağı şüpheli bir kendi kendisini öldürme e, intihar girişimidir. Yani biz bu on beş Temmuz'da FETÖ olayını ondan önce de elbette bana göre şüpheli.
İntihar girişimi mi şüpheli?
Böyle bir şey olamaz. Yani şöyle almış tabancayı, kalbine dayamış, öyle anlatılıyor satır satır. Tabanca bu, almış, kalbine dayamış, ateş etmiş. Ya intihar edecek olan adam, hani göstermek bile şeydir, göstermemek gerekir psikolojik olarak ama değil mi? Ee, adını vermeyeyim, bir bakan geçen dönemlerde böyle bir girişimde bulunmuştu.
Daha farklı bir hedef alır diyorsunuz.
Silahı nasıl tuttuğunu bütün medya yazdı. Ben anlatmayayım. Tabii yani e, hani mafya filmlerinde bile görüyoruz ya, e, yani o kelimeleri kullanmak istemiyorum.
Yani siz o zaman Salih BOZOK, o hep şöyle anlatılır.
İşte nereye sıkacağını söylüyor ya.
Atatürk'ün vefatından sonra çok yakınındaki bir isim olduğu için acısına dayanamadı. Ve o e, teşebbüsü, o intiharı e, gerçekleştirdiği söylenir.
Tamam. Tamam.
Ama siz bambaşka bakıyorsunuz meseleye.
E, Salih BOZOK asker değil mi? Başak Hanım, Salih BOZOK asker değil mi? Evet.
Evet.
Asker. Silah kullanmayı biliyor.
Tabii.
Silah kullanmayı biliyor. E, nereye ateş edeceğini e, bilen birisi. Mesleği bu. Yani ben kalem tutmayı nasıl biliyorsam o da silah tutmayı biliyor. Silahıyla ateşleyecek yakın mesafe kendisine ve gerçekleşmeyecek bu. Bence onu da bu gerçekten Atatürk'ü çok seven, çok bağlı birisi. Atatürk'e yapılan, bugün benim söylediğim yanlış tedaviyle öldürüldü olayına seksen iki yıl önce tanık olan birisi, bence Salih Bozok'u da ortadan kaldırmak için şimdi biz bu, e, yapılan bir operasyon o. E, FETÖ olayını on beş Temmuz'u ve ondan önce devlete nasıl sızdığını biz bugün yaşayarak gördük değil mi?
Doğru.
Kitap okuyarak bunlar olmuyor. Bunlara tanık olduktan sonra kitapları ve bu belgeleri okuduğunuz zaman ikisini birleştiriyorsunuz. Nerelere sızmışlar, ne olmuş? Bence tanık olarak Salih Bozok'u ortadan kaldırmaya çalışmışlar.
Bu zaman zaman gündeme geldi ama e, çok üzerinde durulan bir konu olmadı. Fakat Hulki Cevizoğlu bugün e, ben belgeleriyle e, bunu anlatıyorum diyor.
Komplo teorisi olarak geldi.
Ne diyorsunuz Yaşar Hocam?
Evet.
E, tabii bu önemli bir, belki de Sadece tarih açısından değil, içinde sağlık bilimcilerinde olacağı, o dönemin sağlık koşullarını, durumunu irdeleyecek, e, güvenlik birimlerinin, yani bir bilimler arası çalışmayla üzerinde durulması gereken bir husus. Çok dikkat çekici Hulki Bey'in.
Evet.
E, Hulki Bey'in de içinde olduğu.
Yaşar, Yaşar Hoca'ya bir katkıda bulunayım.
Mesela böyle bir... Tabii, buyurun.
Yaşar Hoca'ya bir katkıda bulunayım akademik yaklaştığı için. E, adını vermek istemiyorum. E, biraz cimrilik yapmak, akademik cimrilik adına adını vermek istemiyorum. Bu benim söylediklerim akademi dünyasında bir doktora tezi olarak tıp hocaları tarafından kabul edilmiş bir kitapta yer alıyor.
E, tıp hocaları.
Bir doktora tezinde kabul edilmiş bunlar.
Öyle mi?
Tıp hekimler
Çok enteresan, evet.
Tıp hocaları tabii tıp tıp doktorasında bir e, doktorumuz vaktiyle tıp doktorası yapıyor.
tarafından.
Tıp tıp doktoru doktora tezi olarak bunu yazmış ve tıp profesörleri bunu onaylamış.
Hocam, ay, <laughs> hocam diyorum. Sayın Cevizoğlu, bu akademik cimrilik meselesi acaba söylesek mi e,
Ama yayın olmamış değil mi Hulki Bey? Tez olarak kalmış. Bir, yayın, bir yayına
Nasıl?
yayın mı?
dönüşmemiş, basılı bir yayına.
Te-
Değil mi? Olsa herhalde
Dönüşmüş kitap, kitap benim elimde.
öyle mi? Aa, bak, çok önemli.
E, niye paylaşmıyorsunuz basılmış bir kitabın ismini Hulki Bey?
Evet.
Evet. Şimdi merak ettik.
Ee, hayır, ben bu konuyu ben net olarak daha sonraki programlarda da anlatmak için, geniş bir programda anlatmak için gazeteci tekniğiyle tutmak istiyorum. Yani bu gece çok altı yedi tane konu başlığı bildirildi bize.
Peki.
Burada söyleyip de yani hani man, ne diyeyim, manşetlik bir haberi başkasına
Anladım.
Kendinize saklıyorsunuz,
kaptırmamak adına.
<laughs>
anladık.
Ama bu konuda sorulan her şeye bu yok yok burada da başka
Anladım.
Nedim abi sizi çok iyi anladı.
yerde de söylemek durumundayım. Ama